Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount and Blade Osmanlı moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmışız. otuz bir kişiyle kaldık. Dayağı yedik herhalde. En son kaçıyor muyduk? Ne yapıyorduk? Bir şeyler yaptık. Şöyle bir gidelim bakalım. Ramazan o Allah. Kim kimi kovalıyor? Abo, bizim işimiz yaş ya. Bunlar da hep kaçıyorlar. Biz de kaçıyoruz gerçi. Bu da bizden mi kaçıyor? Ana, bunu yakalasak var ya. Dur lan. Gel gel. Allah Allah Allah. O geliyor bu sefer. Gel gel gel. Gel sen gel. Gel. Gel çocuğum. Gel. Gel çocuğum. Gel. Bakayım. Şunları bir hemen şey yapalım. Güçlerini arttıralım. Çeviklik. Şöyle verelim. Ya kundaklı yayı çıkarıp aslında okçu yapacağım bunu. Çünkü ee, önümüzdeki günlerde zengin olursak şayet Duskbal vereceğim hepsine. Duskbal'la birlikte yani on kişilik bir şeyle kaleyi falan alabiliriz yani. Lord şey Lord diyorum ya, yoldaşlarla. Baestur. Baestur bizim kral ya. Kral. Heh. Şimdi biniciliği de verdik mi? Tamam. Hepsinin biniciliği, biniciliği dört olacak ki zırhlı at kullanabilesinler. Bilesinler ne ya? Neyse. Sonracıma ben de kendimi bir güçlendireyim. Çeviklik. Benim zaten biniciliğim dört ama çevikliği verirsem okçuluğum da artar. Yani atlı okçuluğum. Neyse ben güce vereyim. Ama karizma ya, güç çok aslında ya bizde. Karizmaya ve zekaya verirsek şöyle zekaya verelim. Buradan silah ustası değil, yağma, talimci. Bir boka yaramadı bu. Vallahi yaramadı. Tespit etme, yön bulma, taktik, iz sürme. Hmm, bir şey yaramadı. Dur. Karizmaya verelim. Karizma da bir boka yaramadı. Güce ver, güce. Tamamdır. Şimdi gel bakalım. Çocuğum. Ana. Ne oldu lan? Ne kaçıyorsun? Gel buraya. Artistlik yapma. Tarık Bey, yapma şöyle şeyler. yirmi dokuza kırk yedi. Bunların canına okuruz diye düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyor musunuz gençler? Oo, hepsi dağıttı ya. Ya bu şeylerin abi adamlar var ya. Abi kesemiyorum adamları ya.
Azalt azalt azalt. Şuna bak ya. Şunu kullanın topuzu. Topuzu en azından bayıltırız diye düşünürken. Anam dur lan, manyak mısın? Yapma şöyle. Gel koçum. Aslansın sen. Gelişine bir koydum. Aslansın sen aslan. Oo cücük gel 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 gel. Sen bize lazımsın. Öldürmeyin bunu. Ha, güzel para eder bu. Sen gel. Aslan parçası. Kaçma kaçma, gel buraya. Kaçma lan. Lan. Allah cezanı almasın, kaçtı. Kaçar tabi. Böyle gördü bizi güçlü. Nerede o? Aha, Ymira da taklaya geldi. Ama güzel oldu. Başka? Şu adam şu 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 şunu yakalayın. Kaçacak o. Ha, dövüşüyormuş. Gel buraya. Ha, ana! Sen ne ayaksın lan? Başka? Ho ho ho. Dağıttık adamları. Aslansın sen de. Başka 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 başka. Var. Bunu da niye yapamadım şimdi? Ben bari ana öldü lan adam. Ayağına ok geldi, öldü. Sen mi kaldın? Bir sen kaldın. Bir sen kaldın. O bizde kargıcı da varmış ya. Baksana iki tane kargıcı gözüküyor. Diyor ki ne oluyor? Atla mı savaşıyorsun? Bir ölümüz var. O da Türkmen avcısı. Tamam. Şimdi esir olarak bunu alayım mı? Şimdi esir alırsak alırız tabii ya. Niye almayalım ya? Tımarlı sipahi. Yeniçeri, Ulufeci. Aa, Kıpçak subayı. Tabii canım, sen ne konuşuyorsun? Şunları alamıyoruz mu? Kargıcı var orada. Şu garibi bırakalım. Kargıcıyı alalım. Ne oldu lan? Oha ya.
Neyse. Tamam, olayı bitirdik. Hadi güle güle bakalım. Ee, şimdi vay vay oh, vay vay dedik de kargıcı. Şunlara bir bakalım, bizimkiler ne olmuş. Abi kötü dövülüyoruz biz de ya. Ama Kıpçak subayları da geldi. Şu an Kapıkulu sipahimiz bir tane var. Bunlar kamyon gibi ya. Bunlar var ya. Kıpçak subayı, Türkmen kargıcısı. Aslında üç, altı, yedi tane sağlam adamımız var da. Bunları bertaraf edebilir miyiz? O var. Okçusu şey nerede? Kargıcı atlısı kırk iki. Hepsi de yaralı. Belir Bey de yaralanmış. Bizde de Bayestur. Birazcık koşturtursak en azından şeyimiz artar ya. Lan benim köyüm yine mi saldırı altında ya? O geliyor bu gidiyor. Bizim köyde şamar olanına döndü ha. Bunlar hep kaçıyorlar. E biz ne yapacağız ki bunlarla? Ben anlamadım ki ya. Şuna bak. Saldırı altında. Abi çok berbat bir durumdayız ha. Ya Ramazanoğlu Beyliği. Ya her yerden düşmanımız var. Osmanlı düşman. Kıbrıs Krallığı düşman. Bu düşman. Altımıza bakıyoruz düşman. Eh maşallah be. Ben geldim artistlik yapmaya başladılar. Tamam da biz de Süpermen değiliz ki ya. Bak Masyaf köyü gitti işte. Gelirimiz gitti bu haftalık. Şeylere zarar vermeyeceğim. Köylere. Çünkü köylere zarar vermek kitabımızda yok. Da. Dahası da var. Şuraya girip ya hiçbir de şehirde yok ya bizim şeyde. Şehir olsa Dündar Bey. Abo. Bu bize saldırır mı lan? Tam girerken. Saldırmaz ya. Allah saldırmadı. Kılık değiştirdik. Evet. Hah girdik lan. Vallahi süper oldu. İnşallah bir köle tüccarı vardır burada da. Hah. Aslanım benim ya. Ne haber lan? Öyleyse kesin ha, hepsini sat. Hepsi gitsin. iki bin beş yüz altmış dokuz. İyi güzel. Şimdi şuradan şunların hepsini sat. Sat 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 sat. Şu an bize para lazım. sekiz bin paramız olmuş. Şimdi bir tane at alacağım.
At almam lazım. Şey için. E, Bayestur. Şöyle bunun gibi bir tane at alırsak. Şu niye satılmadı mı bu? dokuz yüz yetmiş altı. Ee, ata bakalım. Ha bak bunu. Hayda. Birincilik beş istiyor buna. Niye bu? Bu dört diyor. Ha, dik başta olduğu için. Olsun. Şöyle bir at. yedi bin diyor ya. Bu ne be? At kalsın. Ee, bisiklet var mı sizde abi? Bisiklet alalım. Düşünsene bisiklet alıyormuşuz. Zinciri falan atıyormuş. Neyse. Şu kılıcı almayacağım. Efsanevi kılıç ala bu çok kolay oluyor oyun. Herkesi kesiyorsunuz. Hiç kimse yatıramıyor sizi. Çok manyak bir şey yapmışlar. Ama duskbal alırım. on binimiz var aslında. Haftalık şeyi beklersek kazanabilir miyiz şöyle bin lira falan? Erzakları şuradaki şeyleri, boşlukları dolduralım en azından. Şöyle, şöyle, tamam. Kunduracı bizim yirmi altı. Şöyle bir şey alsak bin yedi yüz. Abi şu da aslında iyi bir şey değil gibime geliyor. Çok hızlı ama otuz iki kesmesi. Onun için bir silah baksak bundan daha iyi. Daha iyi dedik ya. Oo, bak. Tavlanmış yatağın hızı da iyi. otuz beş kesmesi var. iki bin dokuz yüz. Bu ne lan? Silah erimi yetmiş dokuz. Neyse şimdilik o da kalsın. Bence biz pardon adamlara adamlara gidip mesela Adıyaman'a gidelim. Oo, peşime düştü. Bak sen. Bu ne artistliği? İbrahim Kerkük. Kargıcına mı güveniyorsun? Heh, durdum bakalım. Ne yapacaksın? Duydum ki Tarık Bey sana yenilmiş. Çok mu canın acıdı canım benim? Heh? Beni alt edemezsin. yirmi iki kişiyle gelmişsin. Bir de sen yirmi üç bize kafa tutacaksın he mi? Ben de Dündar Bey takıldı zannettim peşimize. Gelin bakalım şunu bir bertaraf edelim. Şeylerde savunma hiç yapmıyor yalnız. Onu fark ettim.
Şimdi söyleyeceğim size. Ee, Ramazan neydi bunlar? Akkoyunlu. Bunlar yani. Hiç atlıları olduğundan, sürekli atlıları olduğundan herhalde sürekli adamlar şeydeler. Forvet. Sürekli ilerleme peşindeler. Mesela şeyde Memlüklülerde, Memlüklü devletinde öyle bir şey yok mesela. Defans yapıyorlar. İlk böyle ayrılıyorlar. Onlarla da savaştığınızda görürsünüz. Bunların stratejilerinde o yok. Bunlar direkt saldırıyorlar. Ama mesela Osmanlı Devleti'nde de o şey var. Osmanlı Devleti'ni mesela şeyle yıkabilir. Okçularla. Ama bunlarla bunlara okçular pek şey yapamıyor. Çünkü bunlar direkt ilerliyorlar. Atlılarla. Yani kargıcıları varsa işin yaş. Aha da bir tane daha bayıl. Güzel oldu. Allah be. Arkadaşlar öldürmeyin ya. Öldürmeyin. Para lazım. Öldürmeyin. Bayıltın. Adam adam neye uğradığını şaşırdı. Bir oradan bir buradan. Ya şu avcılar da hep ölüyor be kardeşim. Nerede o? Öldürdünüz mü? Aha da bitirdik. Ne oldu şimdi? Artistlik yapıyordun. Ne oldu? İnşallah kaçamamışsındır da. Seni bir alayım. Bu da çok saçma ya. Kerkük İbrahim Bey kaçmayı nasıl başarıyor ben anlamıyorum. Şeyden dolayı mı acaba? Ee, kaçan askerler olduğu için mi acaba? O benim mantığım. Mesela hani firar eden askerler mi kaçırıyor? Onun mu yapmışlar acaba? Ama firar eden asker de yok şu an çevremizde. Kaçaklar. Türkmen avcısı. Gelin bakalım. Lan bu da bir kişi dolaşıyor. Şuna bak. Oha çok hızlılar. Akkoyunlu avcıları. Heh, kaçamazsın. kırk iki. Zaten kaçmana da lüzum yok bence. Oh, kargıcımız oldu. Yavaş yavaş güçleniyoruz. Güçlendikçe yakaladım. Teslim olacaksın yoksa kelleni alırım. Kellesiz yaşarsın artık. İyi iyi güçleniyoruz. En azından sürekli aklımız var. Bunlardan da üç beş bayıltırsak. Anam adama ne oldu öyle? Öyle bir ses gelmiş. Heh, işte bu. Vur. Vur lan kafasına kafasına.
Şunu da bana bırakın. Kel, keli bırakın lan bana. Nerede o kel? Hadi. Vallahi tam kelinden vurdum hala. Sen ne duruyorsun lan burada? Gel gel. Gel sen de katıl bizim kölelerimize. Hadi gel. Dur be, dur, öldürecektik be. Ha, bayıltmış, o da bayıltmış. Tamam. Yapmayın arkadaşlar, bir dakika. Para onlar. Para. Atlarınızı matlarınızı ha. Başka var mı? İşte budur. İşte budur. Aslanlar çıktı yola. O at nasıl kalmış lan öyle? Oo, kervan muhafızı. Atlısı. Evet, atlı lazım. Derbentçi. Hadi derbentçi ise ama yirmi üç dinar ya. Bu kargıcı otuz sekiz. Oha, elli bir lan bunlar. Türkmen kargıcısını alsak daha iyi. Çünkü onların da şeyleri, zırhları altmış beş. Evet. Kaçaklar yirmi. Neyse. Şöyle yine ufak ufak bir Urfa yapalım ya da Diyarbakır yapalım. <clears throat> Şunları bir güçlendirelim. Yalnız zırh almamız lazım şunlara veya güçlerini arttırmamız lazım. Hep dayak yiyen bizim taraf oluyor. Yaralı bunların hepsi ya. Oh! Süper oldu. Kıpçak subayı. Güçlenmeye başladık. Yani ordumuz kaliteli ordu olmaya başladı. Ramazanoğlu Beyliği. Oh! İyi. Güzel oldu bak bu. Barış imzaladık. Oh! Bu da iyi oldu. Şu, bu bizim bayrağımız. Ramazanoğlu Beyliği'nin bayrağı. Onlar da barış imzaladı. İyi. Sol tarafımız güzel oldu şu an. Oh! Tamam. Tamam. Sadece bunlar kaldı bize. Doğru mu anladım? Bakayım şimdi. Bunlarla dost olduk şimdi. Yani barış imzaladık en azından. Bunlarla da barış imzaladık. Osmanlı barış bu. Tamam. Bunlarla dostuz zaten. Şöyle hafiften yeşil oldu mu dost oluyoruz. Bunlarda renk yok. Renk yok. Yok. Bunda da kırmızı. Tamam. Diyarbakır'a doğru yürürken dur. Şuradan bir şey alalım yine. Vermediler lan.
Şuraya yavaş yavaş gelelim de. Girebilir miyiz acaba içeri? Abo, Uzun Hasan dışarı mı çıktı? Allah için. Ne diyor? Akkoyun Devleti. Oo, Tarık Bey'e bak, beş bin üç yüz istiyorlar Tarık Bey için. Verelim tabii ki de canım ya. Abi çıkma, gözünü seveyim. Hah tamam. Şey vardı orada, Uzun Hasan. Ee, şimdi kılık değiştiriyoruz. Girdik. Az insan oldu mu yanınızda girebiliyorsunuz. Şehir meydanına değil, hana gidiyoruz direkt. İnsa, İnşallah köle tüccarı. Ya köle tüccarı lazım. Siz ne arıyorsunuz burada ya? Abi dur. Of. elli bir bin ne ya? Lan beş tane dükkan öder be. Deli misin sen? Şu altmış beşlik zırhtan çıksaydı çok iyi olurdu ya. Bozdoğan. Şunları sat. Bunda para var deme ya. Biz satıyoruz ama. İyi. Bu neymiş? Dengeli Selçuklu kılıcı. Abi böyle kılıç olur mu ya? Böyle bir kılıç yapsa demirci ben döverim onu ya. Kılıca bak. Neyse şu atı birine verelim. En azından hızımızı arttırır. Şimdi on bir bin paramız var. Heh, bunlar da iyi bak. Hem ucuz. Heraldic horse. Bunu alalım abi. En azından şeye veririz onu. Dur pazar yerinden çıkmayalım da. Pazar yerinden başka zırha bakalım. altmış beşlik zırh var mı? Şunlar. Şu elli iki. Bu neymiş ya? Bu ne ya? Yok. altmış beşlik şundan bulsak. Bu herhalde üç bin küsür para yapıyor ama tabi yoldaşlarım bundan giydirdim mi çok çok sağlam oluyorlar. Bir de kafalık lazım bize aslında. Neyse. Şimdi erzağımız var. Atımızı aldık. Tamam gidiyoruz. Hana baktık. Köle tüccarı yok. İnşallah Uzun Hasan peşimize düşmez. Yakalayabilir. Anam kaçtık vallahi. Abi Akkoyunlu Devleti'nin şeyi o. Anam çıktı. Nereye gitti o? Ha burada vallahi. Şuna baksana ya. Türkmen kargıcısı kırk bir diyor.
Aman aman biz oralardan uzaklaşalım. Biz vallahi çok şanslıyız ha. Saniyeyle kaçırdı adam bizi. Neyse arkadaşlar. Şimdi Bayestur'a şu atımı değiştirelim. Ver şu atı. Al sen şu atı. Tamam. Şimdi Bunduk'a, Bunduk'un atı var. Tamam. Hadi sana şunu verelim Bunduk. Bu da ikinci komutan. Şu atları şöyle yapalım. Gücüne göre. Bu daha iyi. Bunduk. Bunduk. Frentis. Frentis sana bir at verelim var ya. Manyak olur senin için. Ulan bu ne ya? O abi tabi dayak yer bu adam, bununla ne yapacak ya? Zırh gömlek giymiş adam ya. Şuna bak, ayağına bir vursalar kan kaybından gitti. Frentis, Alean abi hepsi şey bunların ya. Hem yavaşlatıyorlar bizi yoldayken. Lokman'ı da bir güçlendirelim. Lokman'ın biniciliği beş. Ana bak biniciliği beşmiş. O zırhlı atı buna verebilirdik ha. İşte böyle bakmadan yapıyorsak olmuyor. Germe verebiliriz. Darbe olsun. Seni de şöyle biraz güçlendirdikten sonra. Senin kafanda niye şey yok ya kask? Allah Allah. Adamın kafasında kask yok. Kafaya bir yesen oku tamam bitti. Evet. Şu atlılarımız var. Artık şeyden de sekiz on tane yirmi tane yanımıza alırsak acemi. Ulan şu Ereğli Kalesi'ni elimize geçiremedik ya. Çok sağlam geldiler abi ya. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben kendimi kaybettim. Neredeydi bu? Neredeyiz lan biz? Heh. Şöyle gidelim. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.